Odak programına hoş geldiniz. Bu akşamki programımızda aşı ve aşılama ile ilgili detayları ve Türkiye'de sağlık çalışanları, devlet erkanı, bilim kurulu üyeleriyle başlayan aşı çalışmalarını mercek altına alacağız. Konuklarımız da virolog Semih Tareen ve CHP Ankara Milletvekili Doktor Servet Ünsal olacak. Odak başlıyor. Bu akşam Odak programında aşı ve aşılama ile ilgili detayları ve Türkiye'de başlanan aşılama işlemlerini mercek altına alacağız dedik. Ama bunun öncesinde Türkiye'deki son 24 saatin koronavirüs tablosu paylaşıldı Sağlık Bakanlığı tarafından. Bu bilgileri sizlerle paylaşalım. Test sayısı 169.847 olarak açıklandı. Bu testlerden 8.962 vaka tespit edildiği duyuruldu. Resmi rakamlara göre son 24 saatte 8.962 vaka tespit edildi. Son 24 saatte 958 hasta kaydı yapıldı. Koronavirüs salgınında 958 hasta kaydı yapıldı. Son 24 saatte 170 yurttaş koronavirüs salgınından yaşamını yitirdi. Bunlarla vaka sayısı 2.364.801'e yükseldi. Türkiye'de 23.495 yurttaş koronavirüs salgınından yaşamını yitirmiş oldu. Ağır hasta sayısı da 2512 oldu. Şimdi tüm bu konuları virolog Semih Tareen ve CHP Ankara Milletvekili Doktor Servet Ünsal değerlendirecek. İki konuğumuz da Skype hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle Sayın Ünsal'la başlamak isterim. Türkiye'de koronavirüs aşısı ha geldi ha gelecek, aldık mı almadık mı, Çin'den mi gelecek, Almanya ile mi anlaşma yaptık yoksa yerli aşı mı çıkacak derken nihayetinde aşılar geldi, 3 milyon doz ve dün akşam itibariyle Sağlık Bakanı ve Bilim Kurulu aşılandı canlı yayında hepimizin gözleri önünde. Bugün de tüm Türkiye'ye dağıtıldı ve sağlık çalışanları aşılanmaya başlandı. Akşam saatlerinde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın görüntüleri düştü. Bugüne dek ilk sorum olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aşılanmadığını düşünüyor muydunuz bugüne dek?
Şimdi değerli Artı TV izleyicileri, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Değerli arkadaşlar, tabii şimdi siyasi iktidarın bu korona sürecinde o kadar güvensizlik ortamı yarattı ki sevgili Ezo, Mart ayından beri, Mart-Nisan ayından beri bütün verilerinin yalan olduğunu ortaya çıkardık biz. Sağlık Bakanlığı'nın. Aslında ilk konuşmam sevgili Ezo 24 Ocak 2020'de parlamentoda yaptım. 24 Ocak 2020'de koronadan bahsettim de herkes güldü, biliyor musunuz bana? Çünkü her şey yeni. O ne demek Servet abi dediler milletvekilleri. Böyle bir şey mi var? Yani hiç kimse ciddiye almadı. Dedim ki arkadaşlar, bu ciddi bir hastalık. Bunun kardeşleri var. SARS gibi, MERS gibi. Bunlar o kadar ciddi ölümcül virüs ki bu da onların kardeşi, başımıza iş açacak. Bunun için vakayı, olayı ciddiye alırsak çözümünü buluruz. Ama salgında hiç kimse yalan söyleyerek başarılı olamadı sevgili Ezo. Bizim bu ülkemizde Mart'tan itibaren, Nisan'dan itibaren söylenen yalanları ben belediyeler kanalıyla Mezarlıklar Müdürlüğü'nden ölü sayılarını aldım sevgili Ezo. Aldığım bu ölü sayıları o kadar farklıydı ki Sağlık Bakanlığı örneğin Mart'ta, Nisan'da 20 kişi öldü, 30 kişi öldü dediğinde yalnız Ankara'dan bir önceki yılın da dökümünü alıyorum. Örneğin Mart 2019'da Mart 2020 arasındaki fark var. Kaç kişi var? 600 kişi var. 600 kişi fazladan ölmüş. Düşünün. Yani 1000 kişiyken ölüm sayısı bir sonraki yılda 1600 kişi olmuş. O zaman ne oluyor? Bu 600 kişi fazladan ölenin sebebi Covid'dir, koronadır. Çünkü başka bir salgın olayı yok ki. Nüfus da artmamış bir yıl içinde. Ben bunları tek tek yıl sonuna kadar tespit ettim. Düşünün, yalnız Ankara'da Covid'den ya da enfeksiyondan ölüm 20-25 iken,
Bulaşıcı hastalık diye kaydediliyor bunlar.
evet 20-25 iken bunlar Türkiye'de ölü sayısını 20-25 veriyorlardı. Bir kere İstanbul Ankara'nın en az 5 misli ölü sayısı.
Diğer ülkenin illerinde de ciddi bir ölü sayısı var. Yani bunlar ölü sayısını bazen 5, bazen 10 misli yalan söylediler. Salgında yalanın hiç yeri yok sevgili Ezo.
Evet.
Bu anlamda biz bunları aldık, takibe aldık. Her ay basın toplantısı, meclis konuşmalarında ben bunların güvensiz olduğunu, toplumda çünkü ekonomiyi bitirdiler. Eğitimi bitirdiler, dış siyaseti bitirdiler, iç siyaseti bitirdiler. Esnaf, halk perişan, çiftçi perişan. Kala kala ellerinde bir tek sağlık kaldı Ezo. Sağlıkta başarılıymış gibi gösterelim, bu milleti de kandıralım dediler. En kolay kandırma yolu. Evet, bu ilk günlerdeki bu tavırları bunların ilk başta Sağlık Bakanlığı verdiği verilerle sanki güvenilir bir imaj yarattı ama Bilim Kurulu diye bir kurulumuz var sevgili Ezo. Bilim Kurulu ülkelerinde mesela Almanya'da Robert Koch Enstitüsü vardır. İngiltere'de Edward Jenner Enstitüsü vardır. Fransa'da da Pasteur Enstitüsü vardır. Bilim Kurulu'nun her şeyin önündedir. Siyaset geriden gelir. Ama bizde saray hükümeti siyaseti bilim kurulunun önüne geçti. Bütün bilim kurulu üyeleri bildiklerini sakladılar ya da sessiz kaldılar. Haliyle bu sessizlik ve yalan söyleme olayı bizde çok ciddi hasta ölümlerine neden oldu. Bunu gören vatandaşlar, bunlar zaten vakaları gizlediği için sayıyı düşük gösterdiklerinde vatandaş da gevşedi. Ezo. Gevşeyince tatil yerlerini gördünüz, diğer toplantı yerlerini düşünün. Siyasette özellikle kongreler bu dönemde yasaklandı. Toplantılar yasaklandı. Ben Mart ayında dedim ki arkadaşlar bakın bir tsunami geliyor. 4 tane şey yapın. Ne olur bu 4 tane şeyi Sağlık Bakanlığı uyardım. Dedim ki 1. Umre'den dönenleri kontrol altına alın. 2. Futbol maçlarını seyircisiz oynatın ya da yasaklayın dedim. 3. Test sayısı Ezo Mart ayında 945'ti biliyor musunuz? Günlük bakın 170 bin 180 bin test yapılıyor. O zaman sadece 945'ti. Cuma namazlarını hareketlilik yaratıyor, hastalığı arttırır. Bu 4 tane maddeyi söyledim. Cuma namazları, umre, test sayısı ve futbol maçları.
Futbol maçları.
Bunların hiçbirini yapmadılar biliyor musunuz Ezo?
Ondan sonra da biz bu işi...
Yapmadılar. Sonuç itibariyle de bu duruma geldik. Yani 23.495 resmi rakamlara göre Mart ayından bu yana yaşamını yitiren yurttaşlarımız. Peki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün gerçekten aşı olduğuna inanıyor musunuz? Çünkü öncesinde aşı olduğuna dair söylentiler vardı.
Valla sevgili Oğuz, ondan önce size bir şey söyleyeyim, bir bilgi daha vereyim. Test sayısı, düşünün günlük, biz bunu araştırdık. Sarayda yaklaşık 30 bine yakın çalışan var. Günlük test sayısı birdenbire arttı. Niye arttı biliyor musunuz? Saraydan içeriye kapıdan içi giren herkese test yapmaya başladılar. Yani günlük 20 bin 30 bin test yapıldıysa o dönemler, bunun %90'ı 80'i saraya yapıldı. Kapıdan giren aşçıya, kapıdan giren çiftçiye, yani bitkilere bakan, ota bakanlara, kapıdan giren sağlıkçıya, herkese test yaptılar. Tayyip Erdoğan öyle korktu ki sevgili Ezo. Bu anlamda evet, Tayyip Erdoğan'ın bu korkusu kendisini tamamen izole etti. Bu izolasyonla kendini kurtardı ama ben açık söylüyorum, bu tedbirleri almayan saray hükümeti istediği kadar herkese test yaptırsın, sıkıntıya girdi ama sıkıntıya giren vatandaş oldu Ezo.
Evet. Evet.
Yani bakın bu arada öyle ilginç şeyler oldu ki testin
Ona birazdan gelelim. Sayın Tarel'e dönelim şimdi. Bakalım dünyada durum neymiş? Özellikle aşı ve aşılama çalışmalarında, çünkü birkaç tane aşı çeşidi var. Türkiye'ye gelen aşı da tartışma konusu.
tabii.
Dünyada ne kadar aşılama işlemi yapıldı şimdiye dek ve bu ortaya çıkan aşılardan ne kadar umutluyuz tıp dünyası olarak?
Şimdi son rakamları bilmiyorum ama ümitliyiz. Çünkü 6 ay önce koronaya karşı bir aşı olacak mı olmayacak mı bilmiyorduk. Her virüse karşı bir aşı olmayabilir. Aşısı olmayan virüsler de var. Ama şanslıyız. Çünkü Covid-19'da korktuğumuz yan etkiler görülmedi. Covid-19'da beklediğimiz etkinlik verilerini aldık ve 200'ün üzerinde aşı gelişmesi var. Tıp tarihinde, bilim tarihinde hiçbir zaman bu kadar hızda son teknolojiyi kullanarak bu kadar sayıda aşı ortaya çıkarılmadı. Dolayısıyla müthiş bir tablo bence. Bir pandemi dönemi için müthiş bir tablo.
Evet, enfeksiyonu önleyen aşılar ve hastalığı önleyen aşılar tartışması da var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz? Nasıl aşıları isimlendireceğiz?
Her virüsün konak ilişkisiyle ilişkisi farklı. Şimdi bazı virüslere karşı aşılar bulunabiliyor ve bazı virüslere karşı bulunamıyor dedik. Aşısı bulunsa bile immünolojiye ve viroloji kuralları altında bazı virüslerin enfeksiyonu önlenebilir. Öyle durumlarda aşı olduğunuz zaman virüsü kapmıyorsunuz ve yaymıyorsunuz. Bazı durumlarda ise virüsü kapıp yayabiliyorsunuz ama ciddi hastalıktan korunuyorsunuz. Mesela rotavirüs çocuklarda ishale sebep olan ve hastanelik ishale sebep olan virüslerden bir tanesi. Rotavirüs aşısı buna bir örnek. Rotavirüs aşısı virüsün kapılıp yayılımını engellemiyor. Fakat ciddi hastalığı önlüyor ve artık aşılama başladığından beri %90'a rakama kadar, %90'a kadar indirebiliyoruz hastanelik vakaları rotavirüs aşısı sayesinde. Ve bu da buna bir örnek. Şimdi Covid-19 aşısında ne olacak tam bilmiyoruz çünkü veriler hala yeni, veriler taze taze ara veriler olarak klinik geliyorlar. Semptomlarını önlediğini görüyoruz. Etkili ve güvenli olduklarını da görüyoruz. Ama virüsün kapılıp yayılımını engelleyecek mi onu henüz bilmiyoruz. Kapıp engellemese de, onu engellemese ama sadece hastalığı engellese de bu yine olumlu bir tablo. Çünkü pandemide aşılama sayesinde Covid-19'un normal bir nezleye dönüşmesini sağlayabilir. Zaten ümidimiz o. Ümidimiz sağlık çalışanlarına ve yüksek risk grubundaki vatandaşlarımıza bu riski olabildiğince azaltmak.
Peki Covid geçirmiş hastalara şu anda aşı çalışmaları var. Covid geçirmiş hastalara aşı yapılmalı mı, yapılmamalı mı? Bu da bir tartışma konusu dünden beri. Çünkü bilim kurulu üyelerinden biri Covid geçirmişti yakın zamanda ve dün biz onun aşılandığına tanık olduk. Bu tür sorular da geliyor. Aşılama çalışmaları kimlere yapılacak?
Şimdi doğal enfeksiyon ile oluşan bağışıklık yeterli olmayabilir. Zaten bunu görüyoruz. Birinci kez Covid-19 olanlar ikinci kez tekrar, hatta üçüncü kez tekrar olabiliyorlar. Tekrarlanan Covid-19 vakalarında ilkinden çok daha ciddi vakalar da görüyoruz. Dolayısıyla bunun bir immünolojik sebebi var. Doğal enfeksiyonla oluşan bağışıklık ile aşının oluşturacağı bağışıklık aynı olmuyor. Aşı sayesinde prime boost dediğimiz iki doz aktarımı yapılarak bu sayede antikor miktarları çok daha yüksek ve uzun ömürlü olabiliyor. Aynı zamanda hücresel bağışıklığı sağlayabiliyoruz. Bunlar çok iyi şeyler çünkü doğal enfeksiyonda virüs bağışıklık sistemimizin önüne geçmek için kullandığı genleri var. Ve ama aşıda o genler olmuyor. Dolayısıyla biz aşı sayesinde çok daha iyi bir bağışıklık oluşturabiliyoruz ve şimdilik bütün tavsiyeler önceden Covid geçirmiş olsa dahi vatandaşlarımız onların mutlaka aşılanması, çünkü ikinci ve üçüncü enfeksiyon riskleri var. İkinci ve üçüncü enfeksiyon risklerini daha yüksek kapma ihtimalleri var. Daha ciddi geçirme ihtimalleri de var.
Ama buna rağmen maske ve mesafe kuralına hala dikkat etmemiz gerekiyor tüm dünya olarak aşıya rağmen.
Dünya olarak bizim tamamen eski normale dönmemiz herhalde 2 sene daha sürer. Bu global bir mesele çünkü. Evet, günlük hayatımızda belki biraz yavaş yavaş rahatlama göreceğiz. Hemen değil ama belki sonbahar, yaz ve sonbahara doğru belki rahatlayabiliriz günlük yaşamımızda. Ama global çerçeve içerisinde en az 2023'e kadar bu durum biraz böyle devam edecek. Şimdi şöyle, bunun sebebi bu. Aşılama biliyorsunuz kademe kademe risk gruplarına göre yapılıyor. Mesela bana bile henüz sıra gelmedi ve dolayısıyla hepimiz bekliyoruz ve biz bekleyene kadar korumalı olmalıyız ve etrafımızda insanlar aşı olsalar dahi onlar aşı olmayanlara virüsü bulaştırmamak için maske ve sosyal mesafeye devam etmek zorundalar. Ayrıca hiçbir aşı, tarihte hiçbir aşı %100 etkili değildir. Elimizdeki en etkin aşı kızamık virüsü aşısıdır. O bile %98 etkili. Dolayısıyla aşı oldum bana bir şey olmaz mantığı yanlış. Evet, aşı çok etkili ve güvenli ama yine de aşılarla pandemi olduğu için, etrafımızda Covid vakaları yüksek olduğu için virüsü kapabilir, virüsü daha ciddi risk grubundakilere yayabilir veyahut da biz de virüsten etkilenebiliriz. O yüzden maske, sosyal mesafeye devam ediyoruz. Ama biliyorum yorulduk, sıkıldık, üzüldük ama yavaş yavaş hep beraber arkadaşlar ümidimizi kırmayalım. Çünkü bilim sayesinde ve modern tıp sayesinde ve aşılar sayesinde bu pandemiden kurtulacağız. Az kaldı.
Evet. Sayın Ünsal, şimdi pandemi yönetiminde iktidarın yöntemlerinin ne kadar yanlış olduğunu biraz önce izah etmiştiniz. Bu yöntemler aslında aşıda da karşımıza çıktı. Aralıkta mı gelecek, şu zaman mı olacak, bu zaman mı olacak derken gele gele 3 milyon doz aşı geldi. Bununla da işte sağlık çalışanları önce başlanıldı ki bu çok doğru bir karar. Her uzman da bunu söylüyor. Çünkü virüsle direkt yüz yüze olan sağlık çalışanları. Ama şöyle bir sorun var. Türkiye'de 1,5 milyon sağlık çalışanı var ve 3 milyon doz ikişer kere iki doz yapılacağı düşünülünce sadece sağlık çalışanları için yeterli. Bu durum hastalarla sağlık çalışanlarını karşı karşıya getirir mi? Zaten Türkiye'de sağlık çalışanlarına şiddet önemli bir yer teşkil ediyor. Bu daha da artırır mı bunu?
Sevgili Ezo, çok doğru söylediniz. Şimdi 11 Aralık'ta Bakan ve Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki 11 Aralık'tan sonra aşı gelecek dedi. Şimdi 11 Aralık'tan sonra deyince ben yayın organlarında dedim ki bak bu bir Anlamlı bir söz. Bu söz her yere çekilebilir. 11 Aralık'ta zannettiler vatandaş, televizyonlar, herkes. Dedim ki bakın 11 Aralık'tan sonra diyorsa bunun altında başka bir şey yatıyor. 12'si de 11 Aralık'tan sonra. Düşünün aşı ne zaman geldi? 30'unda geldi. Bakın yaklaşık 20 gün sonra geldi. 14 günde bakın testleri yapılıyor aşının. Ne yaptı? 35 gün etti. Sevgili Ezo, günlük ölü sayısı sakladıkları bunların söylediği ölü sayısı. 200 ile 250 arası şu an. Bu ne demek biliyor musunuz? Aşıyı Afrika'daki ülkeler bile yapmaya başladı. Biz 35 gündür daha aşı yapmadık. Günlük ölü sayısı 200-250 olunca nereden bakarsak 7500 kişi öldü biliyor musunuz şu an? Bunlar bu gecikmeden dolayı 7500 kişinin vebali bunların üzerinedir. Şimdi doğal olarak şimdi aşılar peşin parayla satılıyor arkadaşlar. Bu anlamda 6 ay önce yani Mart, Nisan, Mayıs aylarında aşıyla ilgili çalışmalar yapılırken aşı firmaları bağlantıları kurdular. Para istediler ama bizim yöneticilerimiz denizi bitirdi, denizi bitirdi. Para bitti. Merkez Bankası'nın rezervi şu an eksi 61 milyar dolar. Kefen parası bile yok. Haliyle bize 50 milyon aşı gelecek diyen Sağlık Bakanı ve Tayyip Erdoğan ayın 30'unda daha fare doğurdu. 3 milyon aşı geldi. 3 milyon aşı da 2 dozda ancak ve ancak sağlık çalışanlarına yeter. 65 yaş üstüne yetmeyecek. Artı engelliler var. Artı yaşlılar merkezinde kalanlar var. Artı adliye çalışanları var, emniyetçiler var. Yani bunlar burada da sınıfta kaldı ve burada da yalan söylediler. Şimdi şov yapar gibi Cumhurbaşkanı çıkıyor, öbürü çıkıyor, aşı yaptırıyor. Arkadaşlar sen vatandaşa ne yapabilirsin? Bakın 90 milyona yakın bir vatandaşımız var. Bunların 20 milyonu Suriyeli ve Afganları da katıyorum. Bunların 20 milyonu 20 yaş altı, 70 milyon insana aşı gerek sevgili Ezo. 70 milyon demek 140 milyon aşı demek doz olarak. Şimdi bize 3 milyon aşı geldi. 1,5 milyon kişi için. Düşünün yani 68,5 milyon insanın aşılanması gerek şu an. Şimdi bu korona vakası Wuhan'da bir kişiden çıktı arkadaşlar, bir kişiden. Şimdi biz 68,5 milyon korona vakası, bunların içinde ne kadar olur bilmiyoruz, dolanacak. Bunların içinde süper taşıyıcılar olacak, normal taşıyıcılar olacak. Sevgili Semih Hoca da bu konuya değiniyor. Şimdi doğal olarak Biz de aşı toplu halde mümkün olduğu kadar 28 gün kapanarak bütün milleti aşılamamız lazımdı. Mümkün olduğu kadar herkesi aşılamamız lazımdı. Çünkü artı bir de şu olay var. Bu aşıların birinci ve ikinci dozları arasındaki süre de çok önemli. Birinci doz aşıladığımızda hastaların tekrar korona mikrobunu alma olanağı var. Bu anlamda iki doz aşı olmadan aşının koruyuculuğu yüksek düzeylerde olmuyor. Zaten Endonezya, Şili, Brezilya ve Türkiye Sinovac aşısı için denekleriyle ortaya çıktı. Daha Türkiye'deki aşının ara dönem sonuçları veriliyor. Gerçek dönem sonucu hala olmadı. Şöyle ki bize 13.000 sayı verildiler denek için. Sevgili Ezo, 13.000 değil, daha 10 binlerdeyiz biz. Düşünün, daha denek sayısını bitiremedik. Onun için çıktık, dedik ki %91 koruyuculuğu var. Arkadaş, çalışmalarını bitirmiş Brezilya'da %78 çıkıyor. Endonezya'da %65 çıkıyor. Şili'de daha düşük çıkıyor. Yani böylelikle milletin kafası da bulanıyor.
Evet.
Bu nasıl demek? Yani bu ne demek? En az üçte birine, Serdar Hoca, Semih Hoca'dan bilir. En az 3 kişiden birine yapılan aşı etkilemeyecek. Hocamın dediği gibi. Yani %78 koruyuculuğu varsa üçte biri aşı olsa bile tedavi olamayacak. Yani hastalıktan kurtulamayacak. Bu da bir gerçek. Ama siyasetçilerin cambazlığı, yalanı dolanı bitmiyor. 3 milyonla milleti kandırmaya çalışıyorlar. Ben ciddi bir korona cephesi bu arkadaşlar. Bir savaş alanı bu. Cephede savaşan kim? Sağlık çalışanları. Defalarca önerge verdik. Bak bu meslek hastalığı sayılsın diye. Direkt bizi MHP ve AKP yandaşları, milletvekilleri reddetti. Arkadaş ya savaş ortamında çalışan sağlık çalışanı, bak şu an ölen sağlık çalışanlarının sayısını veriyorum. An itibariyle 344 kişi öldü. Ezo. Bunların 140 tanesi doktor. Geri kalanı da sağlık personeli. Ama bunların umurunda değil. Sürü bağışıklığına getirip bunu da böyle bir başarı göstermeye çalışıyorlar. Sıkıntımız büyük. Bu anlamda siyasi iktidar aciz içindedir.
Evet.
Aşıyı bile bulamamıştır. BioNTech aşısı getireceğiz diyorlar. Ne olduğu ortada değil. Ne bir sözleşme ortada. Çünkü bunların yaptığı bütün şeyler öyle. Otoyolları yaptılar böyle. Şehir hastaneleri yaptılar.
Evet.
Sevgili Ezo, sözleşmesi bizde yok. Düşünebiliyor musunuz?
Kime yaptınız?
Ne kadar çok aşılama yaparsak o kadar iyi sonuçlar elde edeceğiz diyoruz böylelikle.
Kaça yaptırdınız?
Sayın Tareen, sizin de son sözlerinizi almak isterim. Vaktimiz de çok daraldı. Çok kısaca lütfen. Bu patent tartışması da çok büyük bir biçimde yürüyor aşıyla birlikte. Bir salgın döneminde çok kısa bir sürede aşı çıktı ama patenti olduğu için de bazı ülkelerin erişimi yok maalesef aşıya. Patent konusunda da birkaç cümle alabilir miyim sizden?
Teşekkürler. Bu aslında dediğiniz tam doğru değil. Hemen hemen her ülkeye bu aşılar ulaşacaktır ve bunun maliyeti bütün o ülkelerin bütçelerine uygun bir şekilde olarak ulaşacaktır. Bunu sağlayan COVAX ve Gavi gibi kuruluşlar var. Ve patentler şöyle, şimdi ben senelerdir ilaç ve aşı geliştiren bir bilim insanıyım. Meslektaşlarımızla beraber biz sürekli bunun üzerine çalışıyor, klinik deneyler yapıyoruz ve Amerika'da olduğum için Amerika'da FDA ve Food and Drug Administration ile beraber çalışıyoruz. Şimdi bütün teknolojilerde, şu an kullandığımız bilgisayar teknolojisinde, telefon teknolojisinde, aşı teknolojisinde ve bilimlerde bir sürü buluşlar var. Bu buluşlar bugün değil, bundan önceki 20 seneye yayılabiliyorlar. Çünkü genelde patent ömrü ülkeye göre 18-20 sene sürebiliyor. Dolayısıyla bütün bu mesela Covid-19 aşılarında bir değil birden çok patent var ve bunlar şu an bulunan yeni buluşlar değil, bundan önceki bütün teknolojilere dayalı buluşlar. Örneğin RNA aşılarında kullanılan lipid nanopartiküllerin patenti çok daha eskiye gidiyor. Şu an mRNA aşılarında kullanılan teknolojiler çok daha eskiye gidiyor. Bunların hepsinin yasal ve hukuki olarak icat edenlere hakkı vardır. Ekonomi böyle çalışır, bilim böyle çalışır.
Evet.
Bunlar aşıların dünya dağıtımına hiçbir olumsuz etkisi olmaz. Çünkü hükümetler kendi vatandaşlarından sorumludur. Türkiye için de bu geçerli, Amerika için de bu geçerli veyahut da aklınıza gelebilecek hani fakir ülkeler için de bu geçerli.
Evet.
Dolayısıyla Gavi ve COVAX sayesinde o fakir ülkelere bu aşı dağıtımı yapılıyor ve yapılacaktır.
Yapılacak. Sayın Semih Tareen, Sayın Servet Ünsal, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
İyi günler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün dünyada aşı ve aşılamayı ve Türkiye'de başlanan aşı çalışmalarını değerlendirdik. Konuklarımız virolog Semih Tareen ve CHP Ankara Milletvekili Doktor Servet Ünsal'dı. İyi akşamlar.